T E D, Türkiye Elektronik İhracatçılar Meclisi'nin düzenlediği Proje Baharı etkinliğinde diğer alanda birincilik kazanan bir proje. Mayın ve patlayıcıları çok uzaktan tespit etmeye dayanan, Nobel'in dinamiti buluşundan sonra en büyük buluş kabul edilen, dünyanın başının belası patlayıcı ve mayınları, el yapımı plastik her türlü patlayıcıları uzaktan tespit eden, mevcut yöntemlere göre hem daha pratik hem daha hızlı hem daha hafif olan ve dünyadaki değişim kaydeden bütün patlayıcıların, ki bunlar yaklaşık üç yüz seksen adettir, bunların hepsini tespit eden uzak mesafeden bir proje. Proje iki bin on yılında hayata geçti. Patent alındığı gün birçok firma, uluslararası kuruluşlar bu konuda e, merak ettiler, kapımızı çaldılar. Türkiye'nin işte baş belası sınırlardaki mayınlar, patlayıcılar, dünyada maalesef insanların sakat kaldığı, yok edildiği, hatta ve hatta işte Afyon patlamasında da gördüğümüz gibi insanların e, cenazelerinin bile bulunamadığı patlayıcının e, çözümüne yönelik hem ülkemize katma değer yaratacak hem de uluslararası alanda insanlığa faydalı olacak bir proje. Efendim ben e, e, yaklaşık altıya yakın endüstriyel tasarım olan bir kardeşinizim. Onlar da silahlı kuvvetlerde, özellikle harekat birliklerinde, Güneş Harekatı'nda kullanıldı. E, ve patentinin tamamını e, tabii kendim bizzat takip ettim. Ankara'dan takip ettim ama sonradan İstanbul'da şimdi görüyorum ki birçok sizler gibi değerli firmalarımız, bizim gibi konuyu bilen bilmeyen birçok arkadaşımıza bu konuda çok büyük, e, hakikaten isminiz gibi destekler veriyorsunuz. O bakımdan size minnettarız. Fakat ben e, projemi Türkiye Patent Enstitüsü'nde müracaat ettim. Daha sonra TÜBİTAK'tan destek aldım. üç bin lira kadar. O destekten sonra WIPO'ya müracaat ettim ki onun iki bin altı yüz elli e, T L'sini e, şeye yatırdım. Yurt dışında WIPO'ya yatırdım ve e, tamamıyla kendim götürdüm. Aynı zamanda bununla da yetinmedim. Baktım ki uluslararasında alanda biraz e, şey yaptı, isim yaptı, ilgi çekti. E, ve Almanya'da da Amerika'da da kayıt altına aldırdım. Yani orada da koruma altına aldırdım ki ileride orada buna benzer şeyler kopyalanırsa onun hukuken takibi kolay olsun diye. Efendim benim geçti. Şu anda endüstriyel tasarımını bulunduğum, bulunduğum özellikle silahlı kuvvetlerin kullandığı dizlik, dirseklik, Ki bana aittir onun şeyi, pat-, e, endüstriyel tasarımı ve kar tozluğu gibi malzemeler maalesef kullanıldı ve e, bunlar e, üzücü olmaktadır. Evet, ben bu bunu bunu ben hani e, müracaat ettim Milli Savunma Bakanlığı'na. Efendim dedim, bakın benim bu şeyler patenti, şey endüstriyel tasarımları bana ait. Bunu e, yapan firmalarla e, dediler ki bize, yani bunu e, ihaleye giren firmaya biz bir belge imzalatıyoruz. O belgede diyor ki eğer verdiğiniz ürün, Milli Savunmaya verdiğiniz ürün eğer e, bir patent vesaire hakları olursa onu tamamen yapan firmaya yüklemişler. Ama bu hem e, etik değil hem de uygun değil. Yani böyle bir şey benim başıma geliyor maalesef. Bu da üzücü oluyor efendim. Öncelikle geçen yıl beni ödüllendiren, hani gerek para olarak gerekse e, manevi yönden ödüllendiren e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne ve bizleri ve benim gibi birçok kardeşimi, öğrenciyi, üniversite e, akademisyenlerini ve birçok insanı buraya toparlayan, dikkatleri ve fokusları bu alana çeviren ve insanların hep beraber baktığımız fakat farklı bir açıdan gördüğümüz inovasyon etkinliğini ne verdiği destekten dolayı bir kere minnettarım. Hani gerek Elektronik İhracatçılar Meclisi'ne, T E T, gerekse T İ M'e, yani Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne ben sonsuz teşekkürler e, sunuyorum ve onlardan Allah razı olsun. Hani gençlere en azından bir yeni bir umut kaynağı oluyor.